Adıyaman'da kamyonetle çarpışan motosikletteki köy korucusu hayatını kaybetti.
Arabayla mı çarpışmışlar? Hı? Arabayla mı çarpışmışlar?
Alınan bilgiye göre kaza, öğleden sonra merkeze bağlı Büklüm köyünde yakınlarında meydana geldi. Kent merkez yönünde ilerleyen Gazi Atlı idaresindeki motosiklet ile aynı yönde ilerleyen Osman Güllü yönetimindeki kamyonetle çarpıştı. Kazayı görenlerin ihbarıyla olay yerine gelen sağlık görevlileri tarafından yapılan kontrolde iki çocuk babası köy korucusu Gazi Atlı olay yerinde hayatını kaybettiği saptandı. Jandarma ekipleri tarafından yapılan incelemelerin ardından Atlı'nın cenazesi otopsi yapılmak üzere Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna götürüldü. Olayın ardından kamyonet sürücüsü Osman Güllü gözaltına alındı. Kazayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.